Siyasette pek işim yok ama onu bilmiyorum. Yani öyle.
Teşekkür ederim. Sizinle de konuşayım efendim.
Tabii.
Mezarlık perperişan halde.
Niye perperişan halde? Ne olmuş mezarlığa?
Görmüyor musunuz? Otlar bağlamış.
Bunu yayınlayacaksınız değil mi? Kim yapmış otları? Mansur Yavaş mı yapmış?
Büyükşehir'e ait burası.
Öyle mi? Peki Büyükşehir'e ait neden çekmeyin siz?
Neden çekiyorsunuz beni?
Siz burada yalan haber yapıyorsunuz.
Yalan.
Beyaz TV'nin kime nasıl haber yaptığını çok iyi biliyoruz.
Mezarlığa bir girdiniz mi siz?
Ben mezarlığa sürekli giriyorum. Mezarlık her sene bu mevsimde böyle olur ve sonrasında gelip temizlenir. Bu niye Melih Gökçek zamanında berbat durumdayken, şehitlik bile berbat durumdayken yayınlanmıyordu da şimdi mi aklınıza geldi? Beyaz TV, Beypazarı gibi bir ilçeyi şimdi mi bu kadar çok düşünür oldu? Çok merak ediyorum gerçekten.
Çekiyoruz işte. Bize burası kötü dediler. Biz de geldik çekiyoruz.
Ne işte şimdi kötü dediler. Niye Melih Gökçek zamanında kimse buraya kötü demedi acaba?
Ben onu bilemem.
Hiç mi söylenmedi? Aldığınız maaş haram. Aldığınız maaş haram.
Kendim bağışlayacağım.
Siz buradaki her kötü şeyi Mansur Yavaş'tan biliyorken burayı hala bir AK Parti belediyesi yönetiyor. Bir telefonuna bakar. Yaptıramıyorsa onun eksikliğidir hanımefendi. Böyle şeylerle habercilik olmaz. Ben de bunu yayınlayacağım sosyal medyamda. Haram para yiyorsunuz. Yanlış iş yapıyorsunuz. Günah alıyorsunuz. Hak yiyorsunuz.